Merhaba, geçmiş olsun. Teşekkürler, sağ olun. Allah geçmiş olsun. Öncelikle hepinize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Yaşanan deprem felaketinin hemen ardından Adıyaman ve Urfa'da bir sel felaketiyle de karşı karşıya kaldık. 4 gün önce burada yeni bir felaket yaşandı. Ve bu 4 gün önceki felakette 17 insanımız yaşamını yitirdi. 15 insan Urfa'da, 2 insan Adıyaman'da sel felaketinden dolayı yaşamlarını yitirdi. Ülkenin bir bakanı olan Tarım ve Orman Bakanı'nın o buraya geldiği zaman can kaybı 15'ti. 15 insan yaşamını yitirdi. Ancak toprak suya doydu sözü bir akıl tutulmasıdır. Hiçbir mantığın, hiçbir vicdanın, hiçbir ahlakın kabul etmeyeceği bu sözü kendisine iade ediyoruz. Ve bu bakanın Urfa halkına, Adıyaman halkına bir özür borcu vardır. Teselliyi insanların ölümünde arayan bir bakanın derhal istifa etmesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Burada yaşanan felaket öyle küçük, öyle ucuz ve üzerinden politika yapılacak bir felaket değildir. Altyapı sorununun çok yoğun yaşandığı Urfa kentinde bir yağmur yağmasıyla, bir sel felaketiyle eğer karşı karşıya kalıyorsak, bu ülkeyi yönetenler başta olmak üzere bu ili yönetenler de hesap vermek zorundadır. Eğer bir ilde altyapı sorunu tamamlanmamışsa, altyapı sorunu varsa bu felaketlere davetiye çıkarmak anlamına gelir. Talanın, hırsızlığın, yolsuzluğun ülkeyi getirdiği hali hepimiz hep birlikte görüyor ve yaşıyoruz. AVM'nin inşa edildiği yerin dere yatağına yakın bir yerde olması hangi mantığa sığar? Ve insanlar hala buralarda cansız bedenler arıyor.
Mal canın yongasıdır derler ya sevgili arkadaşlar. İnsanlar araçlarını kurtarmak için günlerdir burada bekliyorlar. AVM'nin altında 400'e yakın araç olduğu söyleniyor ve 4 gündür bir pompa bile getirip bu suyu çekmeyen ve o araçların ailelere, insanlara teslim edilmesine engel olanlar bu sorumluluğu üstlenmek zorundadır. 4 gündür bu kente su verilmiyor. Çünkü şebeke buradan etkilenmiş ve insanlar burada şu an susuz bir şekilde yaşıyor. Altyapısı sağlam olan kentlerde hangi felaket gelirse gelsin bu tür ölümler yaşanmaz, bu tür mağduriyetler yaşanmaz. Ama biz Urfa'da da Adıyaman'da da bu kentlerin yönetiminden kaynaklı, yolsuzluklarından kaynaklı, usulsüzlüklerinden kaynaklı, altyapı sorunlarından kaynaklı bu mağduriyetlerin yoğun yaşandığını bir kez daha gördük. Bugün Urfa'da mağduriyet yaşayan halkımızı ziyaret ediyoruz. Ve bir kez daha gördük ki felaketin boyutu kelimelerle anlatılacak boyutta değil. Büyük bir mağduriyet var ama burada ne yöneten var ne yönetici var. İnsanlar bir kez daha kaderleriyle baş başa bırakılmış durumdalar. Bu iktidardan kurtulmanın, bu iktidarı göndermenin, bu talan anlayışının, hırsızlık anlayışının, yolsuzluk anlayışının bitmesi için önümüzde fırsat var. Elbette ki bu fırsat 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimlerdir. Urfa halkı bu yaşadıklarının hesabını elbette ki sandıkta soracaktır. Ve bu mağduriyetleri bizlere yaşatmaya, halkımıza yaşatmaya hiç kimsenin hakkı yoktur, haddi de değildir. Halkımızın acısını bir kez daha yürekten paylaşıyorum.